Türkiye'nin ay yıldız ruhlu yiğit gençleri, cesur ve güzel kızları, cesur ve yiğit delikanlıları, selam olsun sizlere. Hoş geldiniz. Buyurun, başlıyoruz. Ay yıldız ruhlu yiğit adam cesur ozanım Aşık Selahattin Kazanoğlu olmayanlara diye başlamış, bir şeyler söylemiş, hak söylemiş, hakkı söylemiş, hakka söylemiş, halka söylemiş. Bakalım, bakalım neler söylemiş. Olmayanlara. Neyi anlatayım, neyi diyeyim? Adaptan, adaptan haberi olmayanlara. Koyun değilim ki boyun eğeyim, edepten, edepten haberi olmayanlara. Cahille el ele tutuşamazsın. Bülbülsen kargayla ötüşemezsin. Her ne yaparsan yap, yetişemezsin. Etaptan, etaptan haberi olmayanlara. Sabit fikirliye yönden bahsetme. Hırsıza, hırsıza bereket binden bahsetme. Kur'an'dan, hadisten, dinden bahsetme. Kitaptan, kitaptan haberi olmayanlara. Arife kem sözü yutturamazsın. Doğruya yanlışı sattıramazsın. Zalimliği, zalimliği kabul ettiremezsin. İtaptan, itaptan haberi olmayanlara. Menzil uzak ise oturma yatma. Gerçekleri yalan ile boyatma. Biçarenin, biçarenin ahvalini anlatma. Bitaptan, bitaptan haberi olmayanlara. Kazanoğlu adaleti öldürdük. Memleketin her yanını deldirdik. Varı yoğu elimizle, varı yoğu elimizle çaldırdık. Hesaptan, hesaptan haberi olmayanlara. Gençler, bu ülkenin sahibi sizlersiniz. Günaysın Türkiye'me. Çünkü sizler yetiştiniz. Geliyorsunuz. Çünkü gelecek sizlersiniz. Gününüz, geceniz ve geleceğiniz kutla dolsun. Var ve varsıl olun. Geleceğin aynasında güneş gibi parlayın.